İrfan, bırakmayın. İrfan, İrfan ne yapıyorsun? İrfan bıraksana beni. Bırak. İrfan yakaladık hırsızı, bıraksana. Seni adi hırsız.
Mesut.
Mesut zarf bekliyor. Mesut zarf bekliyor. Mesut'un zarfı gerçek anne babaya gidecek Mesut. Mesut'un zarfı yok. Mesut'un zarfı nerede müdürüm?
Şş, şş, korkma, korkma, korkma Mesut. Tamam Mesut, tamam. Tamam oğlum, tamam. Gel, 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 gel. Kalk sen. Gel, gel, gel yavrum, gel, gel. Tamam, sakin ol. Tamam, tamam, tamam. Tamam oğlum, tamam. Gel, gel.
Mektup hırsızının hikayesi o gün bizim de hikayemiz oldu. Annemin çok sonra ondan bahsederken defteri sağdan verilenlerden dediği günahsız çocuk o andan itibaren babamın manevi oğluydu.
Tamam oğlum, tamam. Ağlama, tamam.
Bu dönüş nerede kaldı? Bir ekmek alıp gelecek. Sizi de bir yere gönder. Arkasından gazeteye ilan ver. Tamam kızım, baban erken çıktı. 3 kişilik şurayı hazırla.
Bak anne, gerçekten kütüphanedeydim ben.
Hala kütüphane diyorsun Derya. O sınavı bir kazanama. Gelsin o sınav sonucu. Bak ben seni ne yapıyorum.
Geldim.
Nerede kaldın sen?
Anne fırında sıra vardı.
Yine yedin mi yarısını?
Ne yapayım? Taze taze çok güzeldi. Ekmeğimizi babam evde yapmaya özen gösterirdim. Ama biz Derya ile bakkal ekmeğini severdik. Annem de fırından ekmek aldırmayı daha zahmetsiz buluyordu. Babamın ekmek rutini, can mayalarım diye sevdiği kızlarından Türkan ablamın gelin olup gidişiyle bozulmuştu.
Müdürüm. Korkma tamam mı oğlum?
Tamam. Ah be oğlum, senin ne işin var mektupla zarfla?
Anne baba beni alacak. Mektupla alacak.
Peki peki. Nasıl? Acıyor mu bacağın?
Sadık Baba iyileştirdi.
İyileştir tabii. Merak etme, iyileşecek. Ama sen sakın bir daha böyle şeyler yapma. Tamam mı? Anlaştık mı?
Anne baba ne olacak?
Anne babayı bulacağız. Ama sen sakın zarf çalma. Ben sana her gün yenisini vereceğim.
Üstü yazılı zarf versin Sadık Baba.
Tamam tamam. Üstü yazılı zarf veririm. Hadi şimdi sen şu çantayı ver. İrfan abine ver. İrfan. İrfan. Hadi. Çayla tost söyle.
Ben hemen hallediyorum müdürüm.
Tamam yavrum. Gel yavrum gel gel. Dur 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 dur. Mesut sen titriyorsun. Al bakalım şunun üstüne. Nasıl? İyi değil mi? Isıtır.
Sadık Baba'nın.
Artık Mesut'un. Bunu sakın üstünden çıkartma. Bu seni sıcak tutar. Tamam mı? Hadi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Çok şıksınız. Eşiniz değil mi?
Evet, eşim. Türkan Korman.
Çok memnun oldum.
Ben de.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba Mine.
Ne kadar güzel bir ambiyans olmuş. Tebrik ederim.
Somer, Türkan'ı da alıp gidip Ragıp Beylerle ilgilenir misiniz? Çok önemli misafirlerimiz. Hadi oğlum.
Tabii.
Davetliymişsin gibi davranıp sonra da defol git buradan. Hoş geldiniz Aydemir Bey. Buyurun.
Oo, merhaba Nesrin Hanım, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun oturun lütfen. Nasılsınız? Sadık Bey iyi mi?
İyiyim, iyiler. Siz de iyisiniz umarım.
İyiyim, teşekkür ederim. Bu arada müdür yardımcısı olmuşsunuz. Tebrik ederim. Serdar söyledi.
Teşekkür ederim.
Büyüdüler işte. Lisede bitiyor. Yakında üniversiteye yolcu ederiz.
İnşallah.
Serdar söyledi, dönüş sınavda bayılmış. O ara ameliyattaydım ama sonradan iyi haberi geldi. Önemli bir şey yok sanırım.
İyi, iyi şimdi ama o gün çok korktuk. Yani biliyorsunuz bu çocuk iki kez ölümden döndü. Siz olmasaydınız çok zordu hayatımız.
Dayanıklı kız. Hiçbir şey olmaz. Siz merak etmeyin.
Öyledir. Anne yüreği işte, endişeler bitmiyor. Ben Bugün yine bir endişemi paylaşmak için geldim.
Öyle mi? Ne oldu?
Metin Bey, siz benim için çok değerlisiniz. Sadece benim için değil, hepimiz için. Dönüş için yaptıklarınızı ömrüm boyunca unutamam. Ama ne olur, nasıl da söylenir bilmiyorum ki. Serdar'ı uyarsanız da dönüşe umutlar vermese. Yani bunlar artık çocuk değil. Serdar kocaman delikanlı oldu.
Kimseyi aşktan koruyamayız Nesrin Hanım. Hele ki gençleri.
Metin Bey, Dönüş bu sene sınavı kazanamayacak. Üniversiteye gidemeyecek. Serdar kazanıp giderse Dönüş arkasında paramparça kalır. Ben kızımı tanıyorum.
Bakın, endişenizi anlıyorum ama bütün bunları düşünerek kendinizi üzmeyin. Sonuçta daha lisedeler.
Öyle de Dönüşle Serdar'ın arkadaşlığı korkarım başka bir boyuta geçiyor. Ya da geçmiş. Dönüşü biliyorsunuz. Sağlığı çok iyi değil. Ve çok duygusal, çok kırılgan bir çocuk. Şimdi kardeşi Derya gidecek üniversiteyi kazanıp, arkadaşları gidecek, Serdar gidecek. Dediğim gibi o kalacak. Serdar bu kolyeyi almış Dönüş'e. Ben iade etmesini söylemiştim. Cebinde buldum. Metin Bey, çok korkuyorum. Dönüş benim öz kızım olmadığını öğrenirse hayatta kalamaz bu çocuk. Sizden bir kez daha, bir kez daha yardım istiyorum. Ne olur Serdar'ı ondan uzak tutun.
İyi ama bütün bunların Serdar'la ne ilgisi var?
Fatih Ayvalık'a döndü. Hangisi benim kızım diye etrafımızda dolanıp duruyor. O adamı siz de tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Bu rahat durmayacak. Serdar'la Dönüş'ün yan yana olmaması lazım. Serdar da Dönüş'te onun benim öz çocuğum olmadığını öğrenmemeli. Biz bu sırrı yıllardır taşıyoruz. Ama bizden fazlası taşımamalı artık Metin Bey. Çok özür dilerim, çok zor günler geçiriyorum. Çok yoruldum bunu taşımaktan, çok yorgunum. Özür dilerim. Ama siz de biliyorsunuz. Eğer bu sır ortaya çıkarsa bedelini biz de onlar da çok ağır öderler. Serdar'la Dönüş yan yana gelmemeli.
Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.